Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM yirmi iki Kasım Cuma günü aktüel ürünlerini sizler için hazırladık, iyi seyirler. elli sekiz inç Ultra H D Google T V on dört bin dokuz yüz doksan beş Türk Lirası, elli beş inç Ultra H D Google T V on iki bin dokuz yüz doksan beş Türk Lirası, otuz iki inç H D T V dört bin üç yüz yetmiş beş Türk Lirası, otuz iki inç H D Uydu Alıcı T V dört bin üç yüz yetmiş beş Türk Lirası, Power X Şarjlı Süpürge dört bin yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası, Halı Koltuk Temizleme Makinesi üç bin dört yüz doksan dokuz Türk Lirası, Dikey Isıtıcı bin yedi yüz doksan beş Türk Lirası, Fanlı Isıtıcı beş yüz doksan dokuz Türk Lirası, Petek Üstü Isı Yönlendirici iki yüz elli dokuz Türk Lirası, Çocuk Aparatlı Klozet Kapağı yüz doksan dokuz Türk Lirası, Lady Shower Tüm Vücut üç yüz doksan dokuz Türk Lirası, Erkek Vücut Bakım Cihazı iki yüz doksan dokuz Türk Lirası, Saç Sakal Düzeltme Cihazı iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, Saç Sakal Düzeltme Cihazı iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, Saç Düzleştirici iki yüz doksan dokuz Türk Lirası, beş inç bir saç şekillendirici set sekiz yüz kırk dokuz Türk Lirası, saç şekillendirici iki yüz doksan dokuz Türk Lirası, el ayak bakım seti yüz doksan dokuz Türk Lirası, ayak bakım seti iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, manikür pedikür seti yüz doksan dokuz Türk Lirası, tırnak kurutucu yüz yirmi beş Türk Lirası, burun ve kulak bakım seti yüz dokuz Türk Lirası, kulak temizleyici elli dokuz Türk Lirası, siyah nokta temizleyici yüz doksan dokuz Türk Lirası, gözaltı masaj aleti yüz yetmiş beş Türk Lirası, makyaj fırça seti yüz altmış dokuz Türk Lirası, iki li makyaj sünger seti elli dokuz Türk Lirası, kaş düzeltme cihazı yüz yirmi dokuz Türk Lirası, masaüstü led ışıklı ayna yüz doksan dokuz Türk Lirası, şarj edilebilir diş fırçası iki yüz doksan dokuz Türk Lirası, yüz temizleme fırçası elli dokuz Türk Lirası, led ışıklı cımbız yetmiş dokuz Türk Lirası, Air Fryer dört bin altı yüz yetmiş beş Türk Lirası, ekmek kızartma makinesi sekiz yüz doksan dokuz Türk Lirası, buhar kazanlı ütü beş bin iki yüz yirmi beş Türk Lirası, süpürge beş bin dört yüz doksan beş Türk Lirası, doğrayıcı bin dört yüz kırk dokuz Türk Lirası, filtre kahve makinesi bin altı yüz doksan beş Türk Lirası, su ısıtıcı dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası, saç şekillendirme ve kurutma cihazı iki bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası, tıraş makinesi yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası, boyun masaj cihazı üç yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, guaşa cihazı üç yüz doksan dokuz Türk Lirası, göz bölgesi masaj cihazı altı yüz doksan dokuz Türk Lirası, postür düzeltme cihazı iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, E M S titreşimli yüz masaj aleti yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası, kirpik maşası yüz otuz dokuz Türk Lirası, ultrasonik cilt temizleme cihazı üç yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, ayak masaj cihazı iki yüz otuz dokuz Türk Lirası, tekli arabalar yetmiş beş Türk Lirası, öğretmen bebek dört yüz yirmi dokuz Türk Lirası, peluş sihirli kedi iki yüz doksan dokuz Türk Lirası, oyuncak bebek yüz seksen dokuz Türk Lirası, blok oyuncak iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, lisanslı EVA yazı tahtası otuz yedi Türk Lirası, elli kuruş aktivite kitapları yirmi dört Türk Lirası, elli kuruş kule oyunu yüz on dokuz Türk Lirası, kışlık elbiseli manken bebek yüz otuz dokuz Türk Lirası, renkli oyuncak piyano yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, çocuk klasik kitapları yirmi iki Türk Lirası, elli kuruş boyama kitapları çeşitleri on dokuz Türk Lirası elli kuruş üç altı yaş zeka ve dikkat geliştirme seti iki yüz otuz dokuz Türk Lirası, kasklı oyuncak tamir seti yüz yirmi dokuz Türk Lirası, parmak ısıran hippo oyunu yüz doksan dokuz Türk Lirası, eğitici çarklar oyuncağı yüz otuz dokuz Türk Lirası, oyuncak kahve dükkanı blok seti iki yüz kırk dokuz Türk Lirası, oyuncak yarış motorsikleti yetmiş dokuz Türk Lirası, robota dönüşen arabalar elli dört Türk Lirası, elli kuruş oyuncak helikopter seksen dokuz Türk Lirası, oyuncak arazi aracı yetmiş dokuz Türk Lirası, oyuncak çay seti yüz yirmi dokuz Türk Lirası, oyuncak metal uçak yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, figürlü blok seti iki yüz yetmiş dokuz Türk Lirası, oyuncak aksesuarlı pet bakım seti yetmiş dokuz Türk Lirası, oyuncak top sürpriz paket otuz dokuz Türk Lirası, elli kuruş zıp zıp bardaklar oyunu yüz on dokuz Türk Lirası, tekli oyun hamuru on dört Türk Lirası, elli kuruş zeka küpü kırk dokuz Türk Lirası, elli kuruş peluş anahtarlık otuz dokuz Türk Lirası, tek kişilik yorgan üç yüz on dokuz Türk Lirası, çift kişilik yorgan üç yüz altmış dokuz Türk Lirası, silikon yastık doksan dokuz Türk Lirası, pijama takımı kadın yüz doksan dokuz Türk Lirası, koltuk örtüsü yüz dokuz Türk Lirası, anne bebek çantası elli dokuz Türk Lirası, valiz çeşitleri büyük boy yedi yüz doksan dokuz Türk Lirası, valiz çeşitleri orta boy altı yüz doksan dokuz Türk Lirası, valiz çeşitleri küçük boy beş yüz doksan dokuz Türk Lirası, Polar balaklava altmış dokuz Türk Lirası, polar bere elli dokuz Türk Lirası, polar boyunluklu bere elli dokuz Türk Lirası, polar eldiven yetmiş dokuz Türk Lirası, polar eldiven kesik parmak yetmiş dokuz Türk Lirası, trekking ayakkabı erkek üç yüz seksen dokuz Türk Lirası, sakal kesme örtüsü otuz dokuz Türk Lirası, elli kuruş şal yüz kırk dokuz Türk Lirası, sütyen yıkama filesi otuz dört Türk Lirası, elli kuruş cam ayaklı kase yüz otuz dokuz Türk Lirası, cam kupa doksan dokuz Türk Lirası, bambu kapaklı pipetli cam bardak yüz otuz dokuz Türk Lirası, frigo bölmeli tereyağlık doksan dokuz Türk Lirası, bistro kapaklı desenli saklama kabı kırk dört Türk Lirası, elli kuruş porselen çerezlik yüz altmış dokuz Türk Lirası, Alinda saklama kabı yirmi dokuz Türk Lirası, Odin çay seti on iki parça iki yüz elli dokuz Türk Lirası, kahve seti on iki parça iki yüz on dokuz Türk Lirası, Odin kahve yanı su bardağı yetmiş dokuz Türk Lirası, Odin meşrubat bardağı yüz kırk dokuz Türk Lirası, dört bölmeli kek kalıbı dört yüz kırk dokuz Türk Lirası, humba kupa otuz dokuz Türk Lirası, elli kuruş tuzluk biberlik yirmi dört Türk Lirası, elli kuruş çelik saplı ahşap mutfak ürünleri kırk dokuz Türk Lirası, elli kuruş kapaklı desenli pipetli bardak on yedi Türk Lirası elli kuruş, bambu sunum ürünleri yüz otuz dokuz Türk Lirası, bambu döner tabla yüz doksan dokuz Türk Lirası, sürgülü süzgeç kırk dokuz Türk Lirası, hazneli rende yüz otuz dokuz Türk Lirası, otuz parça çatal kaşık bıçak seti bin altı yüz elli dokuz Türk Lirası, tek fiyat bıçak ve soyacak elli dokuz Türk Lirası, çok amaçlı mutfak Makası yetmiş dokuz Türk Lirası, siyah metal ürün çeşitleri seksen dokuz Türk Lirası, metal kare tepsi elli dokuz Türk Lirası, çok amaçlı organizer çeşitleri otuz iki Türk Lirası, elli kuruş petek kurutmalık yüz dokuz Türk Lirası, katlanabilir el mopu altmış dokuz Türk Lirası, hazneli bulaşık süngeri elli beş Türk Lirası, dinozor arabalar yetmiş dokuz Türk Lirası.